Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Dizi Haber kanalı sizler için yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Bodrum heyecanının Bodrum paylaşımlarıyla geldi arkadaşlar. Tatile giden ikilinin en muhteşem görüntülerini Dizi Haber kanalı sizler için ilk sunmaya devam ediyor arkadaşlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız çiftinin bu muhteşem ve özel görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.